Herkese selamlar. Platin 360 olarak yeni nesil entegrasyon sistemi izliyoruz. Aslında 18 yıllık bir e-ticaret, PlatinMarket olarak bir e-ticaret altyapı deneyimimiz var. Ama bir yıl önce entegrasyon alanında girmeye karar verdik. Dolayısıyla e-ticaret ve senkronizasyonun en önemli olduğu noktalardan biri olan aslında bu şu anda Petshop fuarındayız. Çünkü evcil hayvan sahipleri bir ürün sipariş ettiğinde ürününün 2-3 gün içerisinde gelmesini özellikle istiyor. Çünkü baktığımızda mamaları bitebiliyor, biteceğine yakın sipariş vermiş oluyor. Burada da senkronizasyon önemi çok ciddi anlamda bir değer kazanıyor e-ticarette. Çünkü sipariş veren kişi de ürünü 2-3 gün geç gelirse evcil hayvanları mamasız kalabiliyor. Başka marka tercih etmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla ben de bir evcil hayvan sahibi olarak bu konuyu çok iyi bildiğim için bu fuarda etkinlikte olmaktan mutluluk duydum. E-ticaret Türkiye'de ciddi anlamda hızla yükseliyor. Aslında Avrupa'ya baktığımızda biraz yine gerideyiz ama pandemiden sonra ciddi bir ivme oldu. E-ticaret hızlı yükselmeye devam etti. Cirolar artışlar oldu ve çoğu işletme belki pandemi sürecinde zorunda kalarak e-ticarete girmek durumunda kaldı. Eskiden biraz imtiyazlı, çekinen insanlar e-ticarete girmeye başladı. Ki burada baktığımda da birçok işletmeye çoğu e-ticarete girmişler. Birçok müşterimizi de gördük arada zaten. Dolayısıyla e-ticaretin önemini anlamışlar. Artık ikinci noktaya geçmiş aslında buradaki işletmeler. İkinci nokta dediğim de çoklu kanal satış olayları. Bizim ürünümüzde de bir yere ürün ekledikten sonra, Platin 360'ın ürün ekleme alanı ekledikten sonra kendi e-ticaret sitesine hangi altyapıyı kullanırsa kullansın, pazar yerlerine, diğer bütün kanallara otomatik aktarılıyor. Dolayısıyla tek noktadan bütün e-ticaret operasyonu yönettikleri için çoğu müşterimizle de burada görüştük. Herkes bu konuda ciddi anlamda mutlu. Dolayısıyla şimdi bir sonraki adıma aslında işi götürmek istiyorlar. E-ihracat noktasına. Çünkü Türkiye'de malum ekonomik durgunluklar yer yer olabiliyor. Euro veya dolar kazanmak herkesi cezbedebiliyor. Bu nedenle şimdi bizler de önümüzdeki sene e-ihracatla alakalı çalışmalarımızı başlatacağız. Yeni entegrasyonlarımız, yurt dışı pazar yeri entegrasyonlarını devreye sokacağız. Onları da müşterilerimizi yavaş yavaş hazırlıyoruz. Tekrardan Kerim Bey ve ekibine bizleri davet ettiği için teşekkür ediyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum.